sekiz yıldır bu dernekteyim ve çok severek geliyorum.
Bugün onuncu yılını kutluyorsunuz.
Evet, onuncu yıl e, gala gecemiz. İnşallah artık daha güzel işler başaracağız. Çalışıyoruz. E, ben yirmi dört yıllık e, onkoloji hastasıyım. Kanser adını anmıyoruz. E, ve e, o yıllarda e, inanın hastaların e, kemoterapi odası yoktu. İki kişilik odalar vardı. Ben ona birazdan da değineceğim zaten. Ee, <clears throat> öyle başladım ben tedaviye. Ee, artık günümüzde maalesef çığ gibi büyüdü. Sayıyorum, sadece üniversitede e, bir katta elli kadar yatak var. Alt katta da var. Ben artık müdavimi olduğum için <laughs> benim tekrarlarım, e, metastaslarım oldu. Ama çok şükür e, atlattım. E, şu an gene ilaç alıyorum. Ama e, bu aldığım artık ikinci defa tekrarlayınca doktorlar ilacımı kesmiyorlar. Ben iyiyim çok şükür ama ilaç almaya devam ediyorum. Ee, ve maalesef ki her geçen gün bütün yatakların dolduğunu görmek beni çok üzüyor. Özellikle gençlerimizin yakalanması daha da çok üzüyor. Ben her zaman şöyle derim. <clears throat> Ee, yani kanserden korkmayın, geç kalmaktan korkun. Ben emekli öğretmenim. Çünkü bu bizim sloganımızdı. Ee, çocuklara öğrettiğimiz. Ee, bütün e, gönüllü arkadaşlarımı çok seviyorum. Onlarla beraber olmaktan büyük mutluluk duyuyorum ben derneğe gidince. Yani bu işleri başarmak yalnız başına olacak bir iş değil. Ee, daha çok gönüllülerimizin olmasını istiyoruz. E, çünkü e, bizim elimizin uzanması gereken çok e, hastalar var.